Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir tarifle yine sizlerleyiz. Bu güzel tarifimizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler. Arkadaşlar, tarifimize başlarken ilk önce şerbetimizi hazırlıyoruz. 2 su bardağı toz şekerimizi tenceremize aldık. Evet. 2 su bardağı da suyumuzu tenceremize alıyoruz. Ocağa almadan önce tenceremizi, şekerimizi şöyle bir karıştırıyoruz. Evet, ocağa aldık. Şekerinin erimesini bekliyoruz. Ve tabii ki bu arada sürekli karıştırıyoruz. Evet, erimesini sağladıktan sonra kaynamasını beklemeden ocağı kapatıyoruz, kenara alıyoruz. Arkadaşlar, bir miktar da ceviz doğruyoruz katmak için. Hani bu cevizi ister katarsınız ister katmazsınız. Kendi gönlünüze göre karar verirsiniz. Ceviz içinde olunca güzel oluyor. Şöyle küçük küçük doğruyoruz cevizi. Robottan geçirmedik. Neden geçirmedik onu da söyleyeyim. Robottan geçirince çok ince oluyor. Böyle biraz daha iri diş oluyor. O yüzden doğrayarak yapıyoruz. Arkadaşlar, tavamıza 200 gram tereyağını aldık. Veya margarin de olabilir. 1 çay bardağı sıvı yağ katıyoruz. Şimdi tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Evet, tereyağımız eridi. 1 su bardağı irmik katıyoruz. 1 çay bardağı galeta unu, ama biz bayat ekmekten kendimiz hazırlamıştık. Ve 1 su bardağı da un katıyoruz.
Evet. Şöyle rengi dönünceye kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi de değişmeye yavaş yavaş başladı. Çok güzel bir helva ve bu helvayı kesinlikle herkesin yapması gereken bir helva. Evet, rengi baya baya dönmeye başladı. Evet, şerbetini ekledik. Şerbet ılık olacak şekilde ayarlandı. Bu aşamada cevizini de katıyoruz. Rengi çok güzel oldu. Evet. Helvamız çok güzel olmaya başladı. Rengi muazzam güzel oldu.
İnanın yaptığınızda hiç pişman olmayacaksınız. Çok güzel ve bir de kolay bir helva. Rahatlıkla herkes yapabilir. Ocağı kapattık ve şimdi kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi helvamız harika pişti. Şimdi başka bir tabağa alıyoruz. Tadına baktım. Çok güzel olmuş. Yapımı kolay, yemesi olay. Çok güzel çünkü. Canınız helva istedi. Anında kalkıp yapabileceğiniz bir helva çünkü. Öyle uğraşısı yok. Ve bir de galeta unu kullanılması çok güzel. Galeta ununu da kendiniz yapabilirsiniz. Bayat ekmeklerden. Bitti. Evet. Helvamız bitti. Çok güzel oldu. Bir böyle bir şekil verdik biz helvamıza. Bir de şöyle bir şekil verdik. Şimdi tadına bakmak istiyorum. Gerçi ben tadına baktım ama bir de sizin yanınızda bakmak istiyorum. Çok güzel oldu. Bence kesinlikle bunu yapıp denemelisiniz. Ben bayıldım. Eminim sizler de çok seveceksiniz. Şimdiden yapacak ve yiyecek olanlara sağlıkla afiyet olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.